İnşallah plan tutar. Sıcak abla göreceksin. Hadi yürü abla beni takip et. Abla yanlardan atarsak bizi görür. Eee o zaman nereden atacağız? arabayı mı bozuyor? Abla herhalde bu arabayı bozmaya çalışıyor. Nisa tamamen bozmadan indirelim onu. Nisa tam zamanı atalım hadi. Abla dur bir tarafa dönsün. Nisa bu tarafa bakıyor hareket etme. Abla kıvırlama. bu şekeri de vermek istemiyordum ya. Nisa alırız biz başka. Yeter ki şunu arabadan indirelim. Nisa öbür tarafa döndüğü anda at. Tamam abla dönmesini bekliyorum. Bekle. Hadi Scoot Game bebeği dön bir tarafa. Nisa döndü tam zamanı at. Nisa işe yaradı herhalde. Evet abla arabadan indirecek. Nisa şimdi gidip biz binelim. Tamam abla uzaklaştığı anda koşuyoruz arabaya. Tamam. Abla kayboldu. Evet Nisa nereye gitti bu? Nisa tam zamanı hadi koş arabaya gidelim. Oh, oh gitti herhalde. Oh, ben er niet meer! Oeh! Oeh, wat is er? Oeh, wat is er? Oeh, wat is Bıdım abla verelim mi? İyi sefer gitsin camdan. İnşallah bu sefer alıp gider. gel <laughs> bakalım Ya hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapı var. Orayı bir kontrol edelim bakalım kimse var mı yok mu. Deneyim bakayım ses geliyor mu? Aa, burada birisi var. Bu eve giremem. Aa şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa evet. ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım. Miyimsa anneciğim hadi markete evet. gidelim ne dersin? Evet. Hadi. Kuşmedi görmesinler. Beni dinliyor bunu bir yer saklamak için. Hemen hemen saklamak. Kuşmedi görmesinler edis. Ne zahada anneciğim geç kalıyoruz. Market kapanacak akşam oldu. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Tamam mı? Hemen ayakkabını giy ceketini de giy. Hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim aksesuarı da çağır. Hemen markete gidelim. Ha hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim. Gileyim. Bakalım inşallah kapıyı açabilirim. Hadi bakalım bir deneyelim kapı açılacak mı? Hadi açıl artık açıl. da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisan'ın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım yaşasın. Çok şanslıyım. Aa, Nisa, evin altında olmadık anneciğim. Anne. Hadi gel eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi gel eve çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa, Ay, biz kapıyı, kapıyı kapatmadık açıyor. mı? Kapı neden açık? Allah, Allah Allah. Ben kapatmıştım ama. <laughs> Aa, ben kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum. Ses <laughs> mi geliyor? Ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? var içeride. Merak ettim ya. Of anahtarı da evde unuttuk. Nisa ha, bir gürültü geliyor. Nisa bir geliyor. Dur dur dur. Dur bekle. Önden ben gideyim. <gülüyor> <gülüyor> Bu da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Ay canına harika. ha orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Elin, evin burası giriyor. Ne yapacağım şimdi ya? Of, burası da çok yüksek. Ay, burada bulurlar beni. Nereye saklanacağım bu koca gövdemi? Nereye sığdıracağım bilmiyorum. Boyum da kocaman. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Nereye saklanacağım? Şu perdenin arkasına saklanayım. Bakayım beni görürler mi? bir şey var. Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi. Nisa gel. Bizim gördüğümüzü görmesin gel. Ay hırsız girmiş eve. Ne yapacağız şimdi Nisa? Bilmiyorum. Gel. Hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Buldum. Hırsızı kışkırtma yapalım. Ne dersin? Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden. Evet. Hırsız belki ortaya çıkar. Evet. Aa öksürüyor. Öksürüyor. Demek ki, Demek ki birisi var. Neyse doğru görmüşüz. Ne yapacağız biliyor musun? Kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım. Belki hırsız o sırada çıkar. Biz de saklanacağız. Sonra korkutup onu evden kaçıracağız. Tamam mı tamam. Nisa? Hazır mısın? Dur operasyona başlayalım. Dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız. Bakalım çıkmış mı? Aa, hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel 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 gel. Gel Nisa gel. Buradan gizlice bakarız tamam mı? Sonra da korkutacağız onu tamam mı tamam. Nisa? Bekle ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa evde kimse yokmuş anneciğim. Anne hadi gel. gel. Hadi gel dışarı çıkalım. Ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı evet. almayı unutmayalım tamam mı evet. Nisa? Hadi gidelim. Ay. Nisa hadi sessiz ol sessiz ol. Hadi gel saklanalım. Bizi görmesin. Nisa şu kapıdan şöyle bakalım tamam mı? Bizi sakın görmesin burada. Ay bakalım çıkacak mı? İnşallah tumaramızı yutar Nisa. Ne? O da ne? görmediler. Ne kadar zekiyim saklandım görmediler. Altınlar, telefonlar, paralar hepsi benim olacak. Yaşasın. Hadi bakalım biraz daha anayalım. Sağda solda bir şeyler bulalım. Ayva ya Hadi artık Ali'mle gidiyoruz bu evden. Yoksa yakalanacağım. Arabanın anahtarı falan yok mu ya bu evde? Dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii! Arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa o da ne? İçinde ne var? Altın, Altın bir kolye, hu hu. Çantama koyayım hemen bunu. Evet, hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Of ya, arabaya mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? iPhone yaşasın. Her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime araba al, arabanın ana anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi beni insanlar nesi gelecek? Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsam ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım kart gibi. Bunlar ne ya? Oyun parkı kartları. Aa, o da ne? Elimdeki. Aa! Arabanın anahtarı galiba. Bu arabanın anahtarını buldum. Yaşasın. Hadi çantamı alayım gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet çantamı alıp gitmeliyim. Ay telefonları unutuyordum ya. Bunları da çelik çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar. Hapise atarlar sonra bu şaşkınlar. Of yakalanmadan gitmeliyim. Nedim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol sessiz ol. Bakalım. Nisa bak, gözüküyor. Ay, şimdi olurum. evet tut ben bunu şimdi sıkacağım tamam mı? Hı. Üç deyince. İyi yaşasın. Bütün altınları aldım bu evden çıkmadım. Nisa hazır mısın? Bir iki. <laughs> <Onu diyor>. Anne, <laughs> Aa, bak, bak, gel buraya. Gel buraya. Aa, kaçma, kaçma sakın gel buraya. Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı galiba. Bir bakalım gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama Ay, ya be. Nisa. Tüm her şeyi kurtardık Nisa. Yaşasın. Ay, Ay yer tarafa batırdık Nisa. Yaşasın. Hadi kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz Sen. tam çıkıyor. Nasıl korkuttuk kaçırdık. Ama ya nasıl korktu kaçtı. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeyi zaten edemez.